Türkiye'nin önünde şu anda hem Orta Doğu'da hem Ukrayna'da hem de diğer bazı cephelerde hep sıkıntı görünüyor. Onun için yani bu yıl yaşanan sıkıntıların aynen yeni yılda devam edeceğini ve değişik şekillerde farklı yönlere gidebileceğini tahmin ediyorum. Bunların başında elbette ki Suriye geliyor. Suriye'nin istikrara kavuşması Türkiye açısından çok önemli olacak ama o nasıl mümkün olacak? Şu anda hiç kimse onu bilmiyor. Yani Ankara'nın kucağına, evet Ankara'da kutlamalar var, işte Esad gitti, bütün dünyanın gözü Türkiye'de ama yani Türkiye'nin kucağına da bir sıcak patates bırakıldı yani. Onun için onun ne olacağı belli değil. Gazze nereye kadar gidecek? Bu İsrail'den söylem sadece Türk-İsrail ilişkilerini etkilemiyor. Batı'yla ilişkileri de etkiliyor. Amerika'yla da ilişkileri etkiliyor. Bunlar önemli konular tabii ve Türkiye'nin önünde duracak konular. Ukrayna meselesi ne olacak? Şimdi Rusya'nın Türkiye'ye karşı küçük bir kuyruk acısı var tabii Suriye'den dolayı. Yani diplomatça davrandığı için bunu yansıtmamaya çalışıyor. Pozitif şeyler söylemeye çalışıyor ama onlar arka odalarda, onlar kendi kanaatlerine varmışlardır bu konuda. Onun için Rusya ile ilişkiler çok önemli olacak. Bütün bu cephelere baktığımızda zorlu bir yıl geçeceğini söyleyebiliriz yani. Türkiye'de liderlik diplomasisi geçerli. Yani Hakan Fidan ne derse desin, nerede ne yaparsa yapsın, sonuçta köşkten gelecek, pardon köşk dedik, külliyeden <laughs> gelecek olan direktifler ve açıklamalar her zaman belirleyici olacak. Yani Hakan Fidan bir yandan diplomatik yönden ilişkileri geliştirmek için çaba göstere dursun ama külliyeden gelecek olan tek bir açıklama bütün o yapıyı bir hamlede yok edebilir. Onun için Hakan Fidan her ne kadar diplomatça davranıyorsa da ve konuya hakimse de birçok açıdan, hem dil biliyor hem yani dünyada temasları var. Bir önceki işinden kaynaklanan temasları var. Ama o bunun bilincinde hareket edeceğini düşünüyorum. Yani nihai, yani Dışişleri Bakanı bazen güçlü olabilir ve liderlere yönlendirici ve yatıştırıcı veya aktive edici, harekete geçirici konumlara getirebilirler. Sonuçta liderin her şeyi bilmesine imkan yok ama Dışişleri Bakanı belli bir konunun üzerine konsantre olduğu için daha iyi görebiliyor. Ama Türkiye'deki siyasi kompozisyonda bunun ne kadar geçerli olduğunu bilemiyoruz. Yani öyle bir noktada ki yani daha düne kadar Esad'la ilişki kurup işte zar zor kendimizi oraya davet ettirmeye çalışırken şimdi bir gecede denklem değişti ve Türkiye'de yani farklı bir durumla karşı karşıya kaldı. Hakan Fidan'ın burada yapabileceği çok şey var tabii ama nihayetinde yukarıdan gelecek olan açıklamalar daha önemli olacak ve şu anda yukarıdan gelen açıklamalar da Türkiye'nin her ne kadar global bir rolü olsa da kendi spesifik bir takım beklentileri olduğunu ortaya koyuyor. Ve bu da Türkiye'nin o global rolünü negatif anlamda etkileyebilir. Hakan bunların bilincinde, Hakan Fidan bunların bilincinde hareket etmesi gereken bir Dışişleri Bakanı konumunda şu anda.